Türk Atçılığı'nın derbisi 99. Gazi koşusu başladı sayın yarışseverler. Koşunun liderliğini 14 numaralı Patrick Star üstlenmişti en dış kulvardan. Şimdi 12 numaralı Magic Selector öne doğru attı. Yanında da 4 numaralı Brave Champion belirdi. Hemen arkalarında 5 numaralı Boğaz var. Bir boy kadar gerilerinde içeriye 16 numaralı Special Man tutuyor. Bu safkanın bir boy gerisine 21 numaralı Deja Vu geldi. Deja Vu'nun bir boy gerisinde 7 numaralı Database. Database'in bir boy kadar gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Albayrak. Yarım boy geride içeride 6 numaralı Kuta, dışında 10 numaralı Opiniz yarım boy geride. 11 numaralı Lost King onun yarım boy gerisinde 2 numaralı Belgratan bir boy geride 19 numaralı Zamburaga. Yanında 8 numaralı Grande Furioso bir boy geride. 3 numaralı Rain Brewster yanında 18 numaralı Tulu var içeride. 22 numaralı Perfect Love dışında 15 numaralı Prosango içeride. 13 numaralı Magic Weapon bir boy kadar geride. 17 numaralı Tongi onun bir boy gerisinde. 20 numaralı Bundan onun yarım boy gerisinde. 9 numaralı Handsome King sırasıyla safkanlar bu şekilde 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. Öncesinde 1400 geçildi ve Broars liderliği aldı. 5 numaralı Broars koşunun lideri. Farkı şimdi 2,5-3 boya kadar çıkardı. İkincilikte 10-12 numaralı Magic Selector'a takip ediyor. Bu safkanın bir boy kadar gerisinde içeride. 4 numaralı Brave Champion bir boy kadar gerisine doldurup geldi. Dördüncülükten yer kaptı 7 numaralı Database. Onun bir boy kadar gerisinde 14 numaralı Patrick Star bir boy kadar geride, 1 numaralı Albayrak onun bir boy kadar gerisinde. Ortada 16 numaralı Special Man, dışında 21 numaralı Deja Vu. Deja Vu'nun yarım boy kadar gerisinde içeride 6 numaralı Kuta bir boy geride 2 numaralı Belgratan yarım boy kadar gerisinde dışarıdan 10 numaralı Hopkins geldi. Safkanlar bu şekilde koşunun son 800 metresine doğru ilerliyor ve 800 geçiliyor. 5 numaralı Broars lider, 4 numaralı Brave Champion ikincilikte, hemen dışında 12 numaralı Magic Selector var. Bir boy kadar geride 7 numaralı Database dördüncülükte, yanında 1 numaralı Albayrak. İçeride 14 numaralı Patrick Star ortada. 16 numaralı Special Man sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor ve beklenen an Taylan Uluerler için son düzlük geliyor. Broars koşunun lideri. Kenardan 7 numaralı Database atak yaptı. Yanında 1 numaralı Albayrak var. Onun dışında 2 numaralı Belgratan, içeride 6 numaralı Kuta. En dıştan da Handsome King geliyor. Yol veriyor Zamburaga'da. Dışarıdan 9 numaralı Handsome King geldi. İçeride 6 numaralı Kuta yanında da 2 numaralı Belgratan var. 9 numaralı Handsome King. İçeride 10 numaralı Kuta, dıştan 2 numaralı Belgratan geliyor. Special Man geliyor. Son 100 metre. Kaçırıyor. Ortada Handsome King geliyor. Special Man geliyor. Kuta kazanıyor. 9 numaralı Handsome King ve 16 numaralı Special Man. İkincilik için burada beraber geçti. 2 numaralı Belgratan dördüncü oldu. 3 numaralı Brave Brewster ve 7 numaralı Database'de beşincilik için son çizgi birlikte geçti sevgili severler. 99. şampiyon. Hayallerini gerçeğe çeviren Safkan. Kuta oluyor birincilikte. Şampiyonlar öncesi Gazi Mustafa Kemal'in yüreklerde atan sesiyle adeta. Kuta.